Merhabalar arkadaşlar. Şu anda Çayeli'nin Ağaran Şelalesi'nin olduğu Ağaran bölgesine geldik. Burada arılarımız var. Gördüğünüz gibi kaç gündür hava kapalıydı. Bu bölge özellikle orman gülü ve kestane açısından oldukça zengin bir bölge. Bakın arılarımız şu anda kestaneye hazırlanıyor. Bakacağız durumlar nasıl. Şu anda komar çekiyor arılar. Komar yavaş yavaş bitmek üzere yaban gülü. Ve peşinden de kestane açacak. Artık 3-5 gün sonra açabilir. Bakın arkadaşlar da geldi. Benim de burada arılarım var. Bir bakalım durumlar nasıl. İnşallah sezon iyi görünüyor. Bakalım tekrar görüşürüz.